<laughs> Te çakmadık kanka deme şimdi. Bu arada arkada atan ürünleri ha. Beyler. Bu eskiden bunu yapınca buralar büyüyordu. Niye şimdi büyümüyor? Lan neredeyim? Eskiden bunu büyütünce şuralar da büyüyordu. Şimdi büyümüyor. Geçmiş onu. Tamamıyla arkada atanı bunlar. Özel hazırladım. Bak <laughs> 2017'de hazırlamışım. Görüyor musun? Aleykümselam kanka. Oğlum şura sanki oyun böyle kaymış gibi duruyor. Ne kadar garip duruyor bura. Şu mid çalılarının geriye gitmesi mükemmel. Artık şu sabit kamerayla oynayanlara geçmiş olsun. Gerçi Pizenk de böyle oynuyor da. Bu çok mükemmel ya. Bu arada bu build şu an meta'ya girmiş olabilir. Bir bakayım o itemlere. Çünkü benim bildiğim yeni item gelmedi. Yasuo'ya güzel bir item yok. Bak bu olabilir. Bu ne? Oo, bu garip ama iyi duruyor ha. %30 atak speed iyi. Ya istemiyorum şu an. O Q değseydi tam bir takas atacaktım. Ben de potu basıyorum. Ne olur olmaz. Git Q'yu atıyorum. Pantheon geliyor mesesi attı çünkü. Tertemiz. Helal lan Pantheon. Delikanlı adamsın. Bak adam lane'ini pushlamış. Gank atıyor. Tertemiz. Şimdi biz ölebiliriz burada ama. Çünkü dakika <laughs> tam gank atma dakikası. Aynen. Tamam, sıkıntı yok. Flash atarsa flash atarız. Aha. Bu arada bu da öldü. Tertemiz. Bu arada bu oyunu taşıyacağız gibi ya. Adamın TP'si yok. Nocturne'un flash'ı orayı bitirdi abi. Ben sana diyeyim. Vermeyeceğim. Yani Q'sunu dodge'lamak için vermem. Tertemiz takas. Bu arada şu an bayağı hoşuma gitti. Kule hasarı... Kulenin range'i mi artmış lan? Ne olmuş ona? Flash atacak. O da tutmaz lan, o ne o? Oha kanki. <laughs> Tamam beyler ya, sıkıntı yok. Rahat olun. Şu an pek bir şey diyemem kanki onu. <clears throat> Bir biraz oynamamız lazım. Suikastçı değil de AP'ler bayağı güçlü. Taric geliyor.
Tertemiz. Takım olmasaydı geride kalırdım. Map'i siz göremiyorsunuz beyler ama ben görüyorum tabii. Map'i kontrolümüz var. Buna dive bile atabiliriz aslında ama. Bir tık zorluyorum şu an. Nocturne'un altı olabilir. Büyüyü kaçırdı. Ultimiz zaten kısa abi. Sıkıntı yok. Büyüyü aldı bu arada adam. Bak adam base atıyor şu an. Bak lane'e pushladım, ejder'e gidiyorum. Tertemiz abi. Lane'de kalmanın maksudu yok. Burada çok garip olmuş. Oyun bu arada tam kaynlık olmuş ha. Nocturne ultisi var artık. Şuradan kaçacağım. Oo. Nocturne flash atmasa kaçardım bu arada. Rahat. Adam flash'ını attı. Ama fark ettiyseniz adamlar sırf bizi oynuyor. Skordan da anlayabilirsiniz. Ama baba için not a problem. Bu TP atacak bir yer gerek yok. Beleri. Oğlum at lan şeyi işte. Şu an Phantom Dancer hoşuma gitti. Her şeyini dodge'ladım bu arada. Oğlum babanın kliklere bak ya. Hey Ali, gireceğim mi bana? Ezreal'dayım çünkü. Hemen arkaya baktım. Bak adamlar Alistar'a daldı. Ben Alistar'a dalmadım beyler. Bunu fark ettiyseniz tamamdır. Siz bir şeyler kapmışsınız bizden artık.
Flash atabilir bu arada. Bunlar ne şimdi abi? Rift'in parçacıkları mı? Geliyor reis. Gelemiyor reis. Bir tek geç açılıyor burada. Eskiden daha kolay açılıyordu. Kaç gold veriyor? 200. Şimdi bunu bir sürelim mi? Zaten oyunu kazandık gibi. Hadi bunu bir sürelim. Merak ettim çünkü. Bota kadar gidiyor mu mesela? Bakayım. Ay. Adamlar bizi... Lan! Abi Taric bitkinlik ulti. <laughs> Bari onu kesseydiniz lan. Ayıp anasını satayım. Bu arada bir tek bence kontrollü oynuyorum beyler. Rank 1 Yasuo'yu da oynayalım ya. Q'yu hemen atmıyoruz abi. Olabildiğince skill'leri bekletin abi. Rakibin hamlesine göre yapın. Satranç gibi. Aynı mantık. Normalde ebedi bittikten sonra atmam lazımdı. O bir tık garip. Oo. Yapacak bir şey yok. Bir can kalıyor. Aslında iyi biliyor musun? E atma şansım oluyor. Gene mi geliyorsunuz beyler? <laughs> Bayılıyorum bu çocuklara ya. Mahvolmuş lazım bir tane. Nocturne ultisi var ama ya. Bana geliyor değil mi? Abi 7 saniye ya. Böyle bir şey olamaz. Kaç saniye fear'ı var bunun? Biz girelim buraya. Gidiyorum bu arada bak. Varus şu an 6-0. 3 item mi var adamın? Bir de Kassadin de yoktu yani. Geç başladık bir tık bu arada.
Tertemiz. Tek burayı yavaş oynamalıyız bu arada. Varus'u korumak için attım da ulti basamıyorum ki, ananı satayım. Bilmiyorum ya. Abi burada topluyken denemeliyiz bence bak. Kassadin bu arada 16 level oldu bile. Çok erken oldu. Aha. Aha çok iyi. Tertemiz. Buna koşuyorum. Kime attığımın hiçbir önemi yok ya. Hiç sıkıntı yok. Bu ölmeliydi ama. Tamam, ölmez herhalde ya. Çok gitti ama. Tertemiz. Fight çıkarsa TP'm var. Atıyorum abi. Gel abi, buna gel, buna gel hemen. Bence burayı oynamalıyız. Kaçarsak zaten öleceğiz. Beyler satmayın beni. Burayı oynamalıyız. Bak Fiddle ultim var kanki. Bu ne? Oyun biter buradan ha. Bas Taric ultiyi bas. Burayı alabiliriz. Hadi oğlum. Oyun bitti. Abi Pantheon Q niye atmadı Malphite'a? O öldürüyordu zaten. Evet. Zaten sekmeyen kader. Oyunun ilk maçı her zaman lose olur. Sezonun ilk maçı. Hiç sekmedi daha. Aha. Aha. Malphite ben öldüremem zaten kanka. Dominik işlemez. Al onu. Ellerde kapışacağız. Kassadin arkadan bitirecek muhtemelen.
Aha. Oyun bitti beyler burada. Bunu umurumda değil. Şu arkaya gitmem lazım. Herkes burada bir de görüyoruz. Tertemiz. Ama tertemiz. İlk oyun kazanmak kadar tatlı bir şey yok. Nice. Bu eli kazanmamız çok iyi. Bakalım nerede başlıyoruz. Master 160 LP'de falan bıraktık oyunu. Tahminim Elmas 4 ya da Zümrüt 1. Ama Elmas 4'ten de yana şeyim var.
Gitti adam.
Bir tane daha cezamız var muhtemelen. Abi kutu verme, anahtar ver. Emerald 1. Aynı. Zümrüt 1 başladık beyler sezonu. Gayet iyi bu arada.